Merhaba YouTube izleyicileri. Bundan aylar önce sizinle paylaştığım orkide bakım kürü. Evde yapılan haşlanmış yumurta suyu, bir şişe asitli alınmış soda, 15 günde bir bu kürü yaptım. Gördüğünüz gibi orkidelerimi ne kadar güzel. Ayda bir kere de mayalı su kürü yaptım. Görüyorsunuz ne kadar yaprakları falan olgun bir orkide oldu. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi yani orkidemin çiçekleri o kadar iri ki diyeceksiniz ki videoda, ekranda öyle gözüküyor. Hayır, orijinali de göründüğü gibi. İri çiçekli yaprakları var. Görüyorsunuz. İki taraflı, sağlı sollu. Sağ taraf görüyorsunuz, sağ taraf artı sol taraf. Bir dalda iki çift taraflı orkide verdi. Çiçeklerini görüyorsunuz. Ne kadar güzel bir şekilde verdi. Bu orkidem de birkaç güne kadar çiçeklerini açacak. Gördüğünüz gibi. Evet, bu da hemen hemen bir haftaya kalmaz açar çiçeklerini. Bakın burada da veriyor. İki taraflı dal veriyor. Buradan da çiçek tohumları gelecek. Bakın. Bakın içinde bir orkidem daha var. Aynı saksının içinde. Bu da coştu. 15 günde bir verdim yumurta suyu, soda kürü artı ayda bir kere verdiğim mayalı su kürü. Evet, orkidelerimi ne kadar güzel bir hale getirdiğini görüyorsunuz. Bu da yeni yeni canlanmaya başladı. Ümidimi kesmiştim bu orkidemden. Dedim olmayacak mı? Üzülüyordum. Bakın size şimdi burada ne kadar güzel bir kök saldığını göstereyim. Canlı kökleri var. Bu orkidem de hemen hemen bir ay sonra buradaki gibi olacak inşallah. Yani kısacası 15 günde bir haşlanmış yumurta suyu, soda kürü, ayda bir kere mayalı su kürü ve orkidelerimi şu şekilde canlı bir şekilde görüyorsunuz.
Dediğim gibi bir 15-20 güne kalmazdı. Bu orkidem çiçeklerini açacak tamamen. Hatta açmaya başladı bile bir tanesi. Görüyorsunuz ne kadar güzel bir hale aldılar. Bakın burada da bir orkide dalından ikinci dal veriyor. Görüyorsunuz. Bu orkidem de açtığı zaman sizinle paylaşacağım. Evet. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.